Yusuf Suresi, Kur'an-ı Kerim'in en güzel surelerinden biridir. İçinde barındırdığı hikmetler ve derslerle doludur. Bu sure, Yusuf peygamberin hayatını ve karşılaştığı zorlukları anlatır. Ama sadece bir hikaye değil, aynı zamanda derin bir fazilet kaynağıdır. Yusuf Suresinin faziletlerinden biri, sabrın ve tevekkülün önemini vurgulamasıdır. Yusuf, kardeşleri tarafından kuyuya atıldığında, köle olarak satıldığında ve yıllarca hapis yattığında bile sabrını korudu. Bu durum, bize zorluklar karşısında nasıl bir duruş sergilememiz gerektiğini gösteriyor. Sabır, hayatın her alanında karşımıza çıkan bir erdemdir. Yusuf'un hikayesi, sabrın sonunda mutlaka bir mükafat olduğunu hatırlatıyor. Bir diğer önemli nokta, affetmenin gücüdür. Yusuf, yıllar sonra kardeşleriyle karşılaştığında, onlara karşı kin beslemek yerine affetmeyi seçti. Bu, insan ilişkilerinde ne kadar önemli bir erdemdir. Affetmek, hem ruhsal huzur getirir hem de toplumsal barışı sağlar. Yusuf'un bu tutumu, affetmenin ne kadar büyük bir fazilet olduğunu gözler önüne seriyor. Yusuf Suresinde ayrıca hayal gücünün ve rüya yorumunun önemi de vurgulanır. Yusuf, rüyaları yorumlama yeteneği sayesinde hem kendisini hem de Mısır halkını kurtarır. Bu, bize hayallerimizin peşinden koşmamız gerektiğini ve yeteneklerimizi doğru bir şekilde kullanmanın önemini hatırlatıyor. Hayal gücü, insanı ileriye taşıyan bir güçtür. Ayrıca, Yusuf Suresi, aile bağlarının önemini de gözler önüne seriyor. Yusuf'un ailesiyle olan ilişkisi, sevgi ve bağlılığın ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. Aile, insanın en büyük destek kaynağıdır. Bu sure, aile içindeki sevgi ve dayanışmanın, zorluklar karşısında nasıl bir güç haline gelebileceğini anlatıyor. Son olarak, Yusuf Suresinin bir diğer fazileti de adaletin önemidir. Yusuf, Mısır'da yönetici olduğunda adaletli bir yönetim sergilemiştir. Adalet, toplumun temel taşlarından biridir. Yusuf'un bu tutumu, adaletin her zaman ön planda tutulması gerektiğini hatırlatıyor. Yusuf Suresi, sadece bir hikaye değil, yaşamımıza yön verecek pek çok ders barındırıyor. Sabır, affetme, hayal gücü, aile bağları ve adalet gibi erdemler, bu surede bizlere sunuluyor. Bu değerleri hayatımıza entegre etmek, hem bireysel hem de toplumsal anlamda daha iyi bir yaşam sürmemize yardımcı olacaktır.